Havas nedir? Hadis ilimleri hadis alanında, fıkıh ilimleri hukuk alanında uzman oldukları gibi, sifiler de ruh ve gönül halleri hususunda uzmandır. Bu konudaki bilgilerin ve hallerin bir bölümü Hazreti Peygamber, ASM ve sahabeden kendilerine intikal etmiş, bir kısmına ise ibadet, ahlak, edep konularında hassasiyet göstermek, ruh ve kalp hallerini kontrol altında tutmak, nefsi günahkirinden arındırmak, ilahi hakikati ve sırrı kavramaya çalışmak suretiyle kendileri ulaşmıştır. Büyük bir ruh çaba ve manev tecrübe ile kazanılan bu bilgilere ilmki husus adı verilir. Ledün ilmi veya batın ilmi de denilir. Havas ve hassatül havas, bu ilim sayesinde Kur'an ve hadisten herkesin farkına varamadığı manaları bulur ve ortaya çıkarır. Misal Hazreti İbrahim, As,'in gördüğü yıldız his, ay akıl, güneş hak nuru şeklinde yorumlanmış, bundan da avamın his, havassın akıl, hassatül havassın hak nuru ile irşad edildiği sonucuna varılmıştır.